Burası inanılmaz sıcak. Havalar muhteşem derecede sıcak ilerlemekte. Şöyle bir gözlüğümü de takayım. Biz bu sıcaklığı sadece havalarda, iklimde hissetmiyoruz. İçimizde bir sıcaklık var. Toplumsal olarak bir sıcaklık yaşamaktayız. Hepimiz bunu haberlerde, son çıkan haberlerde görmekteyiz. Nedir bu sıcaklık? İçimizde birikmiş, doğru yerlere yöneltemediğimiz kocaman bir öfke var. Toplumsal açıdan hepimiz endişeliyiz. Hepimiz bir şeylerden korkar hale geldik. Geleceğimizden, işimizi kaybetmekten, sokakta yürümekten korkar hale geldik artık. Burada ne demek istediğimi son haberleri takip ediyorsanız anlamışsınızdır. Özellikle iki bin yirmi üçün tam da şu bulunduğumuz ayları içerisinde son haftalarda ciddi anlamda şiddet haberlerinde bir artış gözlemlemekteyiz. Sokakta birileri sürekli öldürülmekte, saldırıya uğramakta ya da en kötü ihtimalle dayak yemekte. Hepimiz endişeliyiz, hepimiz kendimizi güvensiz bir durumda hissediyoruz, hepimiz korkuyoruz. Suç sosyolojisi açısından baktığımızda aslında bu suç olayları doğrudan herhangi birimizin başına gelmesi çok da kolay değil. Yani toplumun en azından şu anki bulunduğumuz evresinde insanlar durup dururken birilerine saldırmamaktalar. Evet, son zamanlarda artan bu cinayet haberleri bizi korkutuyor ancak bu cinayetler genelde birkaç kişinin ya da bir takım grupların kendi aralarında yaşadıkları anlaşmazlıklar nedeniyle meydana gelmekte. Bunu da bilmekte fayda var. Yani demek istediğim, toplumumuz henüz durup dururken birbirini öldürecek derecede kafayı yememiş durumda. Ha bu noktayı mı evriliyoruz bilmiyorum. Yani demek istediğim, ileriki noktalarda toplumun ilerleyen yıllarında insanların birbirlerine durup dururken saldıracakları bir noktayı mı evrilmekteyiz? Bunu henüz öngörmek mümkün değil. Ancak şunu net bir şekilde görüyoruz. İnsanların içerisinde ciddi anlamda birikmiş bir öfke var ve bu öfke gitgide katlanacak. Peki bu videoda ne tür bir öfkeden bahsediyorum? Bunu hepimiz gündelik hayatımızda deneyimliyoruz. Artık metroda giderken, otobüste giderken insanların suratları eskisinden olduğundan daha da asık. Çevrenize bir bakın, insanlar eskisinden olduğundan daha mutsuzlar, daha kaygılılar. İnsanların sinir seviyesinin giderek daha da yükseldiğine şahit olmaktayız. Kendi yakın çevremize baktığımızda bile bunu görürüz. Bunun nedeni Taxi Driver filminde gördüğümüz gibi bir varoluş sancısından kaynaklanmaz esasında. Günümüzde özellikle ergenler ve gençler arasında varoluşçuluk çok popüler hale gelmiş. Ancak yaşadığımız bu toplumsal krizlerin nedeni, bu birikmiş öfkenin, bu birikmiş kaygının nedeni aslında varoluş sancısıyla tam olarak alakalı değil. Yani Taxi Driver filmindeki gibi biz farklı nedenlerden ötürü biraz da durup dururken şiddete, öfkeye meyilli hale gelmiyoruz. Çoğu zaman vurgulamaya çalışıyorum. Bugün yaşadığımız bu toplumsal öfkeyi, bugün yaşadığımız bu kaygıyı, stresi sadece psikolojik açıklamalarla, sadece bireysel açıklamalarla açıklayamayız, anlayamayız. Benliğimize, kişiliğimize yaşadığımız dar çeşitli psikolojik sorunları bugün sadece varoluşçulukla ya da popüler hale gelmiş ya da getirilmeye çalışılan stoacılıkla anlayamayız arkadaşlar. Günümüzde hani biraz da içi boşaltılmış olan varoluşçuluk ya da stoacılık ya da belli ölçüde doğu spiritüelizmi, doğu mistisizmi Aslında kişisel gelişim formülleri olmaktan öte geçmemektedirler bugün ve haliyle bizim kendi yaşadığımız bireysel sorunları anlamamıza da çok da yardımcı olmamaktadır esasında, en azından uzun vadede. Bugün sosyal medyanın çeşitli yerlerinde karşımıza çıkan varoluşçuluk, stoacılık, doğu mistisizmi, zen budizmi gibi şeyler aslında bir doktorun sanki hastasına reçete yazmasına benzemekte. Mutlu olmanın formülleri, kendini bulmanın yolları. Üzgünüm, ne yazık ki bunlara inanan ciddi bir kitle bulunmakta bugün Türkiye'de, ancak ben her zaman diyorum, sosyolojiyi bilmeden kendi bireysel mutluluğunuzu zaten yakalayamazsınız. Sosyolojiyi bildiğinizde bireysel mutluluğunuzu yakalamanın genel olanın toplumsal mutluluğu, toplumsal huzuru, toplumsal dayanışmayı yakalamaktan geçtiğini anlayacaksınız çünkü. Birey dediğimiz kişi toplumdan yalıtık bir şey değil. Ben kendi mutluluğumu toplumdan soyut bir şekilde bulamam. Toplumda suç oranları artarken, insanlar sokakta birbirlerini doğrarlarken, keserlerken, öldürürlerken ben sanki bunlardan soyutmuşçasına burada oturup bireysel mutluluğun formüllerini bulamam. Yok böyle bir şey. En azından uzun vadede bulamam. Bu daha büyük bir depresyona yol açar ileride. Bu nedenle her zaman diyorum, sadece felsefeyle, sadece psikolojiyle içimizdeki o birikmiş öfkeyi, içimizdeki kaygıyı anlayamayız. Sosyoloji bize toplumsal gerçekleri gösterir. Sosyoloji bize sosyolojik imgelem, sosyolojik bakış sunar. Böylece hayata ve kendimize daha gerçekçi bir şekilde bakabiliriz. İşte bu kanalı ben bu yüzden önemsiyorum. Burada az bir kişi var ama o az bir kişi bu toplum için büyük bir ümit bence. İşte beni kırk derece altında video çekmeye, size yaşadığımız bu sorunları sosyolojik açıdan anlatmaya iten, beni motive eden şey tam olarak bu. Sizden aldığım mesajlar, sizin paylaştığınız yorumlar gerçekten beni motive ediyor. Bir toplum sosyolojiye ne kadar tutunursa bence ümit o kadar fazladır. Fakat bugün bulunduğumuz noktada sosyolojiyi takip edenler azınlıkta ve toplumun geneline baktığımızda büyük bir buhran yaşadığımızı görmekteyiz. Özellikle son videoda bahsettiğim bir konu vardı hatırlarsanız. Adalet mekanizması. Türkiye'de insanlar adalet mekanizmasının işlememesinden de kaynaklı olarak giderek artık birbirlerine saldırgan hale geldiler. Bu bağlamda son videoyu kesinlikle izlemenizi öneririm. Adalet mekanizmasının işlememesi iki tür insan tipi yarattı. Bir yanda yapacak hiçbir şey kalmayan bir çaresiz insan tipi, diğer yanda bu çaresizlikten dolayı giderek öfkelenen, giderek sinirlenen, her şeye saldırgan hale gelen bir insan tipi. Videonun bu noktasında daha asıl bombayı patlatmadım. Şimdi o noktaya da geleceğiz. Suç sosyolojisi bağlamında son yıllarda neden suçların, neden cinayetlerin, neden saldırganlığın arttığını bu bağlamlarda anlayabiliriz. Adalet mekanizmasının doğru düzgün işlememesi açıkçası koca bir toplumu mağdur hale getirmekte. Bir tarafta mağdur olanlar var. Adalet sisteminin doğru düzgün işlememesinden kaynaklı olarak suçlara yöneliyorlar ya da intihar ediyorlar. Ve biliyorsunuz son yıllarda intihar oranlarında da bir artış var. Diğer tarafta ise adalet mekanizmasının doğru düzgün işlememesini fırsat bilerek daha da saldırganlaşan ve cinayete ya da e, e, öldürmeye daha meyilli hale gelen böyle bir mafyatik insan grubu da bulunmakta. İşte tüm bunların birleşmesi son haftalardaki cinayet sayılarının ve haberlerinin artışındaki nedeni açıklamakta belli ölçüde. Ama dediğim gibi tam olarak bombayı bu noktada patlatmadık. Çok önemli bir nokta var. Bu gidişatın nereye varacağı. Gerçek anlamda toplumsal olarak depresyon yaşamaktayız. Toplumsal olarak benlik krizi yaşamaktayız. Toplumsal olarak buhran yaşamaktayız. Toplumsal olarak çözülme yaşamaktayız. Anomi yaşamaktayız. Yani toplum paramparça olmuş durumda bugün baktığımızda. Ve daha birçok psikolojik sorun bizim bugün içimize işlemiş durumda. Bunlardan birisi de işte toplumsal öfke. Öfkeyi ben biraz teknolojiye benzetiyorum. Teknoloji doğru kullanıldığında çok iyi şeyler ortaya çıkarabiliyor. İnternet bağımlısı, oyun bağımlısı olmuyorsunuz. Tam tersine işte daha faydalı içeriklere yönelebiliyorsunuz. İngilizce öğrenebiliyorsunuz. Sosyoloji açısından kendinizi geliştirebiliyorsunuz vesaire. Ama tabii ki burada önemli bir soru da bulunmakta. Teknoloji kimin elinde? Teknoloji, internet bugün baktığımızda tam da aslında insanları zıvanadan çıkartacak bir halde konumlanmış durumda. Özellikle bugün baktığımızda sosyal medya insanın ilgisini, arzusunu saçma sapan içeriklere yönlendirmeye çalışıyor. Ve bu noktada insanın çok da kontrollü olması aslında mümkün olmuyor. beş saat Instagram kullanabiliyorsunuz ya da TikTok kullanabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız öfke de tam olarak böyle işler. Kontrol edildiğinde belki de daha farklı yollara, örneğin insanları dayanışmaya vardırabilir öfke dediğimiz şey, toplumsal öfke. Ancak kontrol edilmediğinde işte o zaman toplum bir savaş alanına dönebilir. Tam da Thomas Hobbes'un dediği şey yaşanır. İnsan insanın kurdudur. Eğer toplumsal hareketleri hayatınızda hiç çalışmadıysanız, hiç okumadıysanız ya da hiç bu konu hakkında bir şey dinlemediyseniz bu size biraz garip gelebilir ama toplumsal öfkeden olumlu bir şeyler doğabilir. Örneğin adalet için mücadele etmek, adalet için dayanışma halinde olmak gibi. Şimdi şunu da söyleyeyim bir yandan, toplumsal öfke sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani sadece ilk defa dünya tarihinde ilk defa Türkiye'de yükselmedi. Dünyanın birçok yerinde hali hazırda yükselmekte olan toplumsal öfke bulunmakta ya da geçmişte bunun örneğine birçok kez rastlamaktayız. Günümüz açısından baktığımızda İran'da yaşananlar hala devam ediyor mu bilmiyorum, o konuya bakmadım. İran'da yaşananlar yıllarca birikmiş bir toplumsal öfkenin çıktısı ya da geçen aylarda Fransa'da yaşanan o şiddet olayları, sokakta bir sürü insan döküldü ya da belirli sermaye sahipleri tarafından fonlanan abidik gubidik iklim aktivistleri. Bir de bunlar var tabii ki. Onlara çok aldırmayın. Ben ekoloji çalışıyorum. Yıllardır ekoloji üzerine birçok akademik çalışma yaptım. Onlara çok aldırmayın. Tabii ki o da bir hani sözüm ona toplumsal öfkenin bir dışa vurumu. Biz daha başka bağlamlarla ilgilenmekteyiz. Şimdi burada verdiğim örnekler günümüzle alakalı. Biraz böyle geçmişe gidelim. yirmi yıl öncesine ya da otuz yıl öncesine gidelim. Örneğin ben bir zamanlar lisedeyken özellikle gangster rap dinlerdim. Tabii benim dinlediğim yıllar Herhalde iki bin onlara denk gelmekte. O zamanlar yani hip hop kültürü belli ölçüde artık sönükleşmeye başlamıştı. Yaşça büyük arkadaşlar hatırlıyordur diye düşünüyorum. Zamanda bundan kaç sene, yani yaklaşık bir on sene önce Thug Life, Thug Life, hani eğlenceli komik videolar çıkıyordu. O hip hop kültürünün artık yavaş yavaş sönümlendiği zamanlara denk gelmişti. Tabii ben şimdi Türkiye'de hip hop kültürü dediğimde genelde bu kültüre de aşina değilseniz insanların aklına yeah, come on nigga, I'm fucking with you, what's up nigga falan, hani bu tür şeyler insanların aklına geliyor. Tabii işin böyle bir gerçekliği de var ama hip hop kültürünün ortaya çıkışı da aslında şaşırtıcı bir biçimde toplumsal birikmiş bir öfkeyle alakalıydı. Amerika'da siyahilerin neler çektiklerini aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Gerçekten çok büyük toplumsal eşitsizliklerle, adaletsizliklerle karşı karşıya geldiler. Amerika'da siyahiler alt kültür olarak hani geçmekteydi. Böyle bir homojenlik yok şu an baktığımızda ama belli bir dönem gerçekten alt kültürü olarak var oldular. Alt sınıfın alt kültürü olarak yaşadılar. Siyahilerin bu maruz kaldıkları eşitsizlikler zamanla mağduriyetten kaynaklanan birikmiş bir öfkeye yol açtı ve Amerika'da doksanlara geldiğimizde bu birikmişlik hip hop kültüründe dışa vurum olarak yansıdı. Yoksulluktan gelen siyahiler rap şarkılar yapmaya başladılar. Ritimler tam uygun değil, kafiyeler var yok, bir şeyler söylüyorlar, hızlı konuşuyorlar, garip bir İngilizce aksanı bulunmakta. Fakat buna rağmen o dönemde A B D'de rap şarkıları çok büyük patlama yaşadı. Bu rap şarkılara parantez içerisinde gangsta rap şarkılarına baktığımızda siyahiler kendi yaşadıkları, maruz kaldıkları sistemik yapısal eşitsizlikleri anlatıyorlardı. Ya şöyle bir örnek vereyim. Ünlü olmuş bir şarkının ismi Fuck the Police. Yani kibarca söyleyecek olursak polise lanet olsun hani. Böyle bir şarkı yapıldığını düşünsenize Türkiye'de şu an. İşte bu Amerika'da yıllarca yapısal şiddet görmüş siyahiler tarafından yapıldı. Ya da başka bir örnek vermek gerekirse gangsta rapçilerden Ice Cube var. Çok popüler o dönem, çok meşhur. Hala daha meşhur mu şu an bilmiyorum. Şarkı yapıyor mu bilmiyorum. Ice Cube'ün o dönem ünlü olmamasının, popüler olmamasının imkanı yoktu. Çünkü o kadar cesur davrandı ki büyük bir yüreklilikle çok sert şarkılar yazdı. Açık açık George Bush'u, o dönemin Amerikan başkanı olan George Bush'u hedef göstererek küfürlü bir rap şarkısı yazdı. Ve bu küfürlü şarkı haksız da değildi çünkü yıllarca yaşadıkları yapısal şiddeti ve yapısal eşitsizliği anlatmaktaydı. Şarkının ismi Gangsta Rap Made Me Do It şeklinde ulaşabilirsiniz. Türkçesi, Türkçe altyazılısı da var diye biliyorum. İşte hip hop kültürü dediğimiz şey aslında bu şekilde ortaya çıktı. Alt bir grupta birikmiş toplumsal öfke sanatla birleşerek, sonradan endüstrileşen bir sanatla birleşerek toplumsal kocaman bir tepkiye neden oldu. Ve bilinen çok da meşhur bir oyun var, G T A San Andreas. G T A San Andreas'ın da senaryosu tam olarak bu konularla alakalı. Tabi Amerika'da toplumsal öfkenin toplumsal bir hareket olarak ortaya çıkması özellikle siyahilerin hareketi bağlamında çok fazla görüldü şu zamana kadar. Bunun en son örneklerinden biri Black Lives Matter'dı. Dünyanın başka yerlerinde de toplumsal öfkenin dışa vurumu çeşitli şekillerde gerçekleşti. İşte son yıllarda yaşanan sarı yelekliler olayı yine Fransa'da ya da birkaç yıl önce sanırım Hindistan'da iki yüz elli milyon işçinin greve, iki yüz elli milyon gerçekten bu kadar işçinin greve gitmesi. Yine Türkiye'de geçen yıllarda bu Getir, e, Yemek Sepeti gibi orada çalışan kuryelerin greve gitmesi, doktorların hala daha devam eden grevleri vesaire, hani büyük bir toplumsal öfkenin bunların hepsi bir dışa vurma olarak karşımıza çıkmakta. Bu kadar örneği şundan anlattım. Toplumsal öfke olumlu bir noktaya evrilebilir. Ama günümüzde Türkiye'ye baktığımızda buna bir soru işareti koymak gerekiyor. Gerçekten toplumsal öfke olumlu bir noktaya evrilebilir mi? Yani demek istediğim bu birikmiş kocaman toplumsal öfkeden gerçekten sınıfsal ya da kültürel büyük bir dayanışma hareketi çıkabilir mi? Bu soruya hiçbir sosyolog net bir cevap veremez. Kimse net bir cevap veremez. Hani atıp tutarsınız, evet dersiniz, hayır dersiniz. Hani mantıklı sebeplerini de sıralasanız bunun net bir cevabını vermeniz mümkün değil. Ancak iki şıkkı da inceleyerek bir takım öngörülerde, bir takım çıkarımlarda bulunabiliriz. Bu soruya hayır cevabını verirsek, yani yaşadığımız bu toplumsal öfkeden bir toplumsal hareket, gerçekliği, yaşadığımız bu tüm olumsuzlukları değiştirebilecek büyük bir toplumsal hareket çıkar mı sorusuna hayır dediğimizde ne tür bir gelecek bekliyor? Biz biraz buna bakalım. Bu arada bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yani bu yaşadığımız toplumsal öfke neyle sonuçlanacak? Bu işin sonu nereye gidecek? Nereye doğru evrilmekte bu toplum? Bu konu hakkında fikirleriniz nelerdir? Yaşadığımız bu durumlar çok taze, net bir şey söylemek çok mümkün olmuyor. Yorumlara gelin, bu yüzden fikirlerimizi karşılaştırmış oluruz. Şimdi ben toplumumuzun geleceği hakkında biraz hani ikircikliyim, yani kafa karışıklığı içerisindeyim. Çünkü bir yandan umut var. Ya bir şeyler olabilir. Nereye kadar bu kadar kötü devam edebilir bu hayat diyorum. Ama bir yandan gerçekliğe bakınca da yani nasıl bir toplum olduk ya? Nereden nereye? Yani eskiden yüzümüz gülerdi, hani neşemiz yerindeydi. Şimdi arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz bile giderek hani yüzeyselleşmiş bir hale evrilmeye başladı. Her şeye geçtim. Yaşadığımız sıkıntılardan dolayı arkadaşlarımızla, yakınlarımızla çoğunlukla dert yakınır, dert konuşur hale geldik. O yüzden diğer yandan da geleceğe dair çok fazla parlak düşünemiyorum. Şimdi bazı konular var, ona da bakmamız lazım. Nedir bu konu? Mesela idamı gündeme getirmeye çalışan bir grup var. İdam kesinlikle ve kesinlikle bir çözüm değildir. Suç sosyolojisi açısından bakalım. Eğer bir kişi suça yöneliyorsa o kişiyi suça yönelten şeyler nelerdir? Suçluların ideal tiplerini, yani Weber'in ifadesiyle ideal tiplerini, Alfred Schütz'ün ifadesiyle tipleştirmelerini oluşturmamız gerekiyor. Hangi suçlu, hangi eylemi, hangi motivasyonla, hangi amaçla, hangi nedenle yapmış, tüm bunları gruplandırıp kategorize etmemiz lazım. Ve tüm bunları toplumun yapısal yönleriyle ilişkilendirip makro bir analiz yapmakta fayda var. Böylelikle işlenen suçların toplumsal yapısal kaynaklarına ulaşabilir. Değiştirmemiz gereken şey toplumsal yapının kendisi. Bu nedenle diyorum ki idam olmamalıdır. Eğer ki idam olursa sadece hani suçluları infaz etmek için değil, birilerini suçlamanız daha kolay hale gelecek. Sizi eleştirenleri, size karşı gelenleri ya da kendi çıkarınıza uymayanları atabilirsiniz, idam edebilirsiniz. Yani idam araçsallaştırılır bu şekilde. Açıkçası idam çok da fazla caydırıcı olmaz. İdam suçları önlemez. Tam tersine idam edilenlerin sayısını artırır. Yani bundan öte bir şey sağlamaz. Amerika'ya bakın işte. Yani Amerika'da idam var. Hani insanlar suç yapmaktan, suç işlemekten vazgeçiyorlar mı? Hayır. Her gün birileri idam ediliyor açıkçası. Bence bu noktada iki temel şeyimiz var. Maddi refah, yoksullaşma arttı mı arkadaş? Kesinlikle suç oranları artıyor. Yani hani bu şehirlerde girilemez. Hani sen oraya giremezsin. Oraya polisler bile giremiyor dedikleri mahalleler var ya, orada suç oranlarının artmasının nedeni budur. Aslında insanlar orada yoksulluktan dolayı suça meyilli hale geliyorlar. Oradan da çıkamıyorlar. Zaten oraya doğuyorlar. Kaderi orası olmuş o insanın. Oradan çıkacak maddi gücü de bulamıyor kendinde. Kültürel ortam da o şekilde. İnsanların giderek suç işlemeye meyilli hale gelmesi bu nedenden kaynaklanıyor. Dediğim gibi bir toplumda, bir ülkede maddi refah düşerse, yoksullaşma artarsa suç oranları da artacaktır. İkinci bakmamız gereken nokta ise kültürel yozlaşma. Kültürel yozlaşma arttıkça, eğitim düzeyi düştükçe ya da eğitimin niteliği düştükçe insanlar şiddete meyilli hale geliyorlar. Bu da diğer bir gerçeğimiz. Bu iki temel sorunu çözmeden idamı getirmek hiçbir işe yaramayacaktır. Hani umarım ki ilerleyen yıllarda böyle bir şey yaşanmaz, idam gelmez. Diğer bir noktamız, şimdi biliyorsunuz bizim ülkemizde sayılar net değil ama on milyona yakın gerçekten mülteci ya da mülteci doğru bir statü değil sanırım anladığım kadarıyla, sığınmacı bulunmakta ve biliyorsunuz sığınmacılar toplumun çoğunluğu tarafından hedef, düşman olarak gösterilmekte. Dediğim gibi bu toplumsal öfke giderek katlanırsa bu öfkenin göçmenlere ya da sığınmacılara yönelmesi bence belli ölçüde muhtemel. Çünkü kültürel açıdan ciddi çatışmaların yaşandığını, uyuşmazlıkların yaşandığını da görmekteyiz. Ve yaşanan bu toplumsal öfke giderek katlanırsa bu öfkenin sığınmacılara patlaması bence belli ölçüde yaşanabilir. Eğer bu yaşanırsa bu durum şuna da yol açabilir. Sığınmacılar kendi içlerinde de gruplaşabilirler. Belki çeteleşebilirler. Böyle bir durumda yaşanabilir. Bu durumda maalesef hiç iç açıcı olmayan sonuçlar doğurabilir. Şimdi dediğim gibi bu e, videonun bir bombası da var. Şunu vurgulamak istiyorum açıkçası. Eğer sosyoloji okuyorsanız, sosyoloji öğrencisiyseniz ya da yakın bir zamanda sosyolojiden mezun olduysanız ekonomiyi bilmenizde belli ölçüde fayda var. Burada ekonomiden kastım Karl Marx'ın teorileri değil arkadaşlar. Aslında hani o Bloomberg T V var ya, orada bir şeyler konuşuyorlar vesaire, işte faiz artırılacak, bir şeyler olacak vesaire. Hani borsayla ilgili şeyler anlatılıyor.
Bunları belli ölçüde bilmeniz, bunlara biraz olsun hakim olmanızda fayda var. İşte döviz kuru, krediler, faizler vesaire bunlar hakkında biliyorsunuz hükümet çeşitli kararlar almakta ve bu alınan kararların topluma nasıl yansıyacağını bilmeniz açısından bu ekonomik noktaları bilmeniz önemli. Bunları bilmeden bugün yaşanan toplumsal öfkeyi, bugün yaşanan toplumsal depresyonu anlamanız tam tamına mümkün değil. En azından büyük fotoğraf eksik kalacaktır. Böyle Ümit Akçay ya da ne bileyim Mahfi Eğilmez, Özgür Demirtaş kadar böyle profesörlük, uzmanlık seviyesinde bilmenizi kastetmiyorum tabii ki ama belli ölçüde bunların neler olduğunu, alınan kararların toplumsal ilişkiler açısından neye yol açacağını bilmenizde fayda var. Örneğin bugün faiz hakkında alınan kararlar ileriki zamanlarda ciddi anlamda bir ekonomik daralmayı getirecek. Bunlar kasti olarak alınan kararlar ve işsizlik sayıları artacak arkadaşlar. Ekonomik daralma artacak, yerli talep düşürülmeye çalışılacak, yerli talep azaltılacak. Yani ülkenin vatandaşı daha az alım gücüne sahip olacak ve bir yandan da açıkçası işten çıkarmalar artacak. Videonun gerisinde ne demiştik? Maddi refah düşerse yoksullaşma artar, yoksullaşma artarsa suç oranları artar. Şimdi zaten döviz açısından, yani işte dolar kuru, euro açısından belli ölçüde sıkıntıdayız. Yani Türk parasının değer kaybettiğini görmekteyiz. Ekonomistlerin de öngördüğü üzere yani Türk parası değer kaybetmeye devam edecek. Orta sınıfta da belli ölçüde daralmalar yaşanacak. Orta sınıftakiler alt sınıfa kaymaya başlayacak. Asgari ücretle zaten orta sınıfın aldığı maaşlar arasında da giderek yakınlaşma olduğunu görebilmekteyiz. E bu durum zaten giderek artacak. Yani asgari ücret ve orta sınıfların aldığı maaşlar giderek daha da yakınlaşacak. İşte zaten tüm bunlar daha fazla mağduriyet, daha fazla öfke, daha fazla kaygı, daha fazla depresyon anlamına gelmekte. Bu durumu gören eğitimli kesim ve biraz da hani maddi gücü yerinde olan kesim ülkeden e, gitmeye başladı. Hatta çoğu gitti bile. Hatta geçenlerde bir şey duymuştum. Yurt dışında galiba otuz bin tane Türk yazılımcı var. Yani var mı yoksa son yıllarda mı gitti onu tam anlamadım. Ama otuz bin yazılımcı rakamı geçti arkadaşlar. Ya bu çok ciddi bir sayı, yani inanılmaz bir sayı ve bu giderek de artacak, yani bu kaçınılmaz. Tüm bunlar olumsuz açıdan baktığımızda şöyle bir geleceğe yol açabilir. Sokakta gerçekten daha fazla şiddet olayına, saldırı olayına maruz kalabiliriz. Şimdi bir soru sormuştuk, ona hayır açısından cevap veriyorduk. Şimdi bir de evet açısından cevap verelim. Sonra da yavaştan videoyu kapatalım. Bu sürecin sonunda olumlu bir şey yaşanacak olursa toplumsal açıdan bayağı bir büyük, hani o gezi olaylarından daha da büyük bir toplumsal hareket yaşanabilme potansiyeli tabii ki bulunmakta. Bu bana çok fazla mümkün gelmiyor ama gerçeklik her zaman bizi şaşırtabilir. Şu dipnotu da düşmek istiyorum. Normalde yönetimler öfkeden çok memnun olmazlar. Yani kitlenin öfkeli Olmasını çok istemezler, uyuşturulmasını isterler. Çünkü öfkenin neye yol açabileceği hiç belli olmaz. Yani bir gün sokaktaki insanlar hedef olurken bir gün bir bakmış yönetimin kendisi hedef haline gelmiş. Bu nedenle yönetimler kitlenin öfkeli olmasından pek hoşlanmazlar. Onları kendilerini uyuşturabilecekleri şeylere yönlenmelerini isterler. Yani en basitinden örneğin tüketime yönlendirirler. Bu açıdan baktığımızda ilerleyen yıllarda daha da büyük bir toplumsal öfke içerisinde bulacağız kendimizi ve bu öfkenin neye yol açabileceğini gerçekten öngörmemiz mümkün değil. Dediğim gibi bu büyük bir toplumsal harekete de yol açabilir. Dediğim gibi öfke dengeli bir şey değildir. Öfke akışkandır ve yönsüzdür. Ancak bu toplumsal öfke umutla birleşirse daha aydınlık bir gelecek için mücadeleye tanık olabiliriz. O zaman daha aydınlık bir gelecekte buluşmak dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi ki siz izlediniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sosyolojiyle kalın.